Ama onu söyleyeyim sana şimdi. Neydi abi olay biliyor musun?
3, 2, 1 deyip şaklatacağız, kayıt başlıyor.
Kardeşim kayıt zaten alo demekle birlikte başlasın ya. Böyle olmaz yani.
Tamam ama tamam keser. Alo de bana şimdi.
<laughs>
Hey.
Alo de. <laughs> Hey kardeş.
Alo.
Alo. Bir dakika dur.
Nasılsınız efendim?
Ya bu nedir ya? Çok itici bir başlangıç oldu.
Ne yapalım bazen ittirmek.
Kanalıma hoş geldiniz başlangıcı bir.
<laughs> Onu yapmayalım ya, ne olur. Onu yapmayalım ya.
Yayınımıza hoş geldiniz diye gir. Kardeş oturacak, hepsi yerine oturacak. Burası sadece hoş beş yeri değil.
Burası kaybedenler kulübü.
Ayrıca aynen o çok kötü. Şimdi şu olayımız şuydu kardeşim, ben sana buradan itibaren almaya başla.
Buyurun.